C eğitim setinin yüz yirmi üçüncü dersine hoş geldiniz. Bu derste sizlerle birlikte dosya işlemlerine yazmayı nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi yazma işlemlerini yapacaksak ilk önce hemen dosyamızı bir açalım. Ne demiştik? üç adımda ilerleyeceğiz. Geçen ders öyle demiştik. İlki neydi? Dosyayı açacağız. İkincisi dosyada yapmak istediğimiz işlemleri yapacağız. Üçüncüsü neydi? Dosyamızı muhakkak kapatmalıyız. Aksi halde verilerimiz kaybolabilir veya başka bir programını kullanırken bozulabilir vesaire, birçok sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi file adında bir structure vardı. Bunu biz nereden alıyorduk? Şuradaki kütüphaneden alıyorduk. O kütüphanede bir structure tanımlanmış bize. İsmi file adında ve diyor ki şurada bir pointer olarak kullan ve bir pointer oluştur diyor. Ben pointer'ımı oluşturuyorum. Bakın geçen ders asterisk'i şurada f pointer'ın yanına yapmıştım. Ancak ne demiştim ben ilk pointer derslerinde? Uzman C yazılımcıları şuradaki asterisk'i hemen şuradaki yanına değil de hemen şuradaki structure ve her neyse burada tanımlamayı daha mantıklı buluyorlar. Onların yaptığı şekilde yapmamız bence de uygun olacaktır. Güzel. Şimdi f pointer adında bir variable'ım var ve bu variable'ın içerisinde ben dosyamı açmak istediğimi belirteceğim. Fopen oluşturacağım. Şimdi ilk parametre neydi? Benim dosya yolumda eğer dosya yolumu eğer dosya yolum bu main nokta c'yi çalıştırdığım yerde olmasını istiyorsak sadece ismini vermemiz yeterliydi, doğru mu? data nokta txt veya İngiliz İngilizcesiyle data nokta txt. Her neyse, burada biz yazma işlemi yapacaksak W'yu kullanacağız. Eğer yazma işlemi değil de dosyanın içerisinde ekleme işlemi yapacaksak A'yı kullanacaktık. A append'den geliyordu. W ise write'dan geliyordu İngilizce, değil mi? Yazmadan geliyordu. Güzel. Ancak ben burada C'nin içerisinde çalışmıyorum. Ben masa üstümde data diye bir klasör oluşturmuştum. Data'nın içerisinde data nokta txt adında bir dosyam vardı. Şunu yol olarak kopyala diyorum. Şunu gelip şuraya yapıştırayım. Data adındaki klasörümde masa üstümdeki data adlı klasörün içerisindeki data nokta txt üzerinde oynamalar yapmak istiyorum. Bunu belirtiyorum. Ve ben üçüncü adımda ne demiştim? Değişiklikler yaptıktan sonra ne olursa olsun bizim dosyamızı kapatmamız gerekiyor. O halde f close, İngilizce close kapatmak demek zaten. Buradaki f'leri de zaten hepsini anlıyorsunuz. Bakın f open nedir? File open'dan gelir. Yani dosya açık. Şurada file close, dosya kapat gibi komutlardan gelir. F P T R, şuradaki pointer variable'ımda attığım dosyamı burada kapatıyorum. Güzel. En önemli üç işlemi yaptık. Şimdi bu derste size göstermek istediğim ilk şey şu. Dosyamız açıldı mı açılmadı mı? Başarılı bir şekilde içine girebildik mi giremedik mi, bunu nasıl anlayacağız? Bunu tabii ki C'de koşullar olan if else'lerle kontrol edip anlamaya çalışacağız.
Şuraya dikkat dostlar. Şimdi koşul belirtiyorum. Diyorum ki F P T R, yani buradaki pointer'ımın içeriği boşsa, null değerine eşitse o halde demek ki benim dosyam açıl, açılamamıştır. Yani dosyama ulaşamamışımdır, oluşturamamışımdır. Yani bir sıkıntı var orada. Ben de diyeceğim ki file open unsuccessful. Başarısız. Dosya açma başarısız diyeceğim. Else, eğer bu durum böyle değilse o halde file open successful. Dosya açma başarılı diye ekrana bir mesaj vereyim. Yani kişi ne yaptığını bilsin. Yani şuradaki siyah, şuradaki siyah ekranda kişi başarılı olup olmadığını anlaması gerekir. Şurada hata yaptın diyor. Çünkü diyor ki tek slash'ı ben anlayamam diyor C. O zaman diyor ki iki tane backslash atman gerekir ki herhangi bir sorun oluşmasın. Şunları unutmuşuz. Tamam, bakın çalıştırıyorum. Diyor ki file open successful. Bir sıkıntı yok. Ben buradaki dosyaya ulaştım diyor. Hemen dosyayı şöyle şuraya çekeyim. Evet, bakın file open successful diye, başarılı diye ekrana mesajı yazdırdık. Peki şimdi burada asıl amacımız dosyanın başarılı bir şekilde açılıp açılmadığını göstermek değil tabii ki. Şimdi burada asıl amacımız ne? Bizim bu derste dosyanın içerisinde bir şeyler yazıp yazamadığımızı kontrol etmek. Bunu nasıl yapıyoruz? Bizim için putchar dediğimiz bir function oluşturmuşlar. Şöyle şunun kısalt, şunun kısaltması. Char neydi? Tek bir karakter, sadece bir karakter alabilmemizi sağlayan ifadeydi C'de. C'nin her yerinde char aynı anlamı taşıyacaktır. Ben geleceğim. Burada herhangi bir, bakın tek tırnak açıyoruz. Tek tırnak açmanız çok önemli. Çift tırnak açarsanız hata alacaksınız. Gelip diyorum ki dosyamın içerisine M harfini bastır. Bakalım M harfini bastıracak mı? Ve ben burada artık dosya başarılı bir şekilde açıldı demeyeyim de şöyle yazayım isterseniz. Diyelim ki veri dosyaya yazdırıldı. Buradaki yazıyı ben görmek istiyorum. Böylelikle ekranda da gerçekten bir şeyler başarıp başarmadığımı anlamak istiyorum. Hemen çalıştırıyorum. Bakın, data is written to file. Gelip bakıyoruz hemen yazılmış mı gerçekten? Bakın M harfini dosyada görüyoruz. Ben birden fazla yazmak istersem ne olacak? Şu şekilde üç adet putchar function'ını çağırdım ve bunları dosyaya yazdırmak istediğimi belirttim. iki adet parametre alır dikkat ederseniz. Hemen çalıştırıyorum. Yine bana diyor ki senin verin başarılı bir şekilde dosyaya yazdırıldı diyor. Gerçekten öyle mi? Kontrol etmem gerekir. Bakın M, N ve C harfleri başarılı bir şekilde yazdırıldı. Peki siz şöyle diyebilirsiniz. Ben backslash n'i burada kullanabilir miyim? Kullanabilirsiniz. Backslash n'i kullandığınızda ne olacaktır? Bir alt satıra yazmasına yardımcı olacaktır. Tekrardan çalıştırıyorum. Yine veri başarılı bir şekilde yazdırıldı olayı geldi. Gerçekten yazıldı mı? Bakın.
Bir alt satır, bir alt satıra geçecek şekilde M, N ve C harflerini yazdırmayı başardık. Güzel. O halde yazdırma işlemini eğer tek bir karakter yazdıracaksak putchar bizi işimizi kolaylaştırıyor. Peki diyoruz ki eğer alt satıra inmek istiyorsak backslash n'i yine burada da kullanabiliyoruz. Tıpkı printf'te kullandığımız gibi. Tamam, bu da tamam. Bu da cepte. Peki tek putchar function'ı mı böyle yazdırabilir? Hayır, bir tane daha function bizim için oluşturmuşlar. Bakın fputchar diyelim. Bakalım bu da aynı işlevi görecek mi? Fputchar bizim için yine yazdırma işlemini gerçekleştirecek mi? Tıklıyorum. Başarılı dedi. Sıkıntı yok diye gösteriyor. Gerçekten sıkıntı yok mu görmek istiyorum. Bakın yine M, N ve C'yi yazdırmış oldu. Ancak şunu unutmayın. Bakın biz W modunda açtığımız için modları size göstermiştim. Bakın şurada fopen'da W ile açtığımız için biz daha önceki dosyayı sürekli siliyoruz. Üzerine yeni bir dosya oluşturuyoruz. Gerçekten öyle mi? Bakın X, Y ve Z harfini ekleyeyim. Eğer doğruysa buradaki M, N, C gitti. Bakalım. Bakın X, Y ve Z. Nerede M, N ve C? M, N ve C gitti. Niçin? Çünkü ben burada bu dosyayı W modunda açarsam eski dosyayı siliyor. Yeni dosyayı oluşturup yeni veriler içerisine yazdırıyor. Bu yüzden bunu W modunda çalıştırırken çok dikkatli olmalısınız. Burada fputchar ile putchar arasında hiçbir fark olmadığını göstermek için, ikisi de yazdırmak için kullandığımız elemanlar, onu göstermek istedim. Şimdi biz burada şunu da göstermiş olayım ben size aslında. Şurada A harfini, yani A modunda, append modunda açarsam ne olacak dosyayı? O zaman üzerine eklemeler yapacak. Bakın A, B ve C'yi eklemesini istiyorum. Bakın eskisinde ne vardı? X, Y ve Z vardı. Şimdi bunu eklemesini istiyorum. Madem ekleme işlemi olacak, o halde şurada tekrardan bir backslash n kullanayım ki diğeriyle yan yana düşmesin. Yani bir alt satıra ilk önce indirsin. Daha sonra A, B ve C'yi yazdırsın. Güzel. Çalıştırıyorum. Diyor ki veri yazdırıldı. Güzel, başarılı. Hemen tıklıyorum. Bakın X, Y ve Z'nin hemen altına A, B ve C yazdı. Tabi backslash n ile, yani bir alt satıra indirerek yazmayı başardı. Demek ki neymiş? Append modunda, yani buraya A harfini yazarsam dosyayı silmiyor. Dosyanın sonuna gelip eklemeler yapıyormuşuz. A'nın da önemi burada ortaya çıkıyor. Tekrar bunu W yapayım. Sadece burada A'yı göstermek istedim. Şimdi ben değişkenle çalışabilir miyim? Yani ben burada ikide bir gelip buraya A, B, C vesaire bir harf mi yazacağım? Yazmak zorunda değilim. Ben biliyorsunuz C'de en iyi yazılım variable'larla çalışmakla olur. O halde char diyeceğim. Örneğin name ismini verdiğim bir variable oluşturayım ve burada buna f değerini vereyim. Peki variable'ı burada putchar ile nasıl kullanacağım? Gelip direkt burada variable'ın adını yazacaksınız, o kadar. Gördünüz mü? Herhangi bir yüzde S, yüzde C vesaire format specifier kullanmıyorsunuz burada. O halde burada gelip putchar ile Bir backslash n'de şöyle bırakabilirsiniz. Ve burada başka bir tane daha variable'ınız varsa onu da yazdırabilirsiniz. Gelelim name iki diyelim şuraya ve şurada da name ikiyi oluşturalım. Bakalım ekrana yazdırabilecek miyiz? Tıklıyorum. Başarılı bir şekilde bakalım dosyaya yazdırabilmiş miyiz? Evet, F ve M harfini dosyaya başarılı bir şekilde yazdık. Nasıl yazdık? Buradaki variable'ı gelip buraya yazdık. Direkt variable'ı yazmanız yeterli. Bakın, format specifier'ı kullanmıyorsunuz. Yani gelip şurada şöyle bir heyecan aramayın. Şuraya gelip yüzde C demeyin. Yani burası printf değil. Burada bunu yapamazsınız. Bu da önemli bir bilgi olarak aklınızda kalsın. İsterseniz bir döngü oluşturalım. Döngü içerisinde yapalım. Nasıl oluyor görün. Char veri türünden name'i tanımladım burada. Diyorum ki name A'dan başlasın. Z'ye, küçük z'ye eşit oluncaya kadar bu döngüyü devam ettir. Sürekli name'i plus plus, yani sürekli artır. A'ya, B'ye, C'ye, D'ye, E'ye, Z'ye kadar götür diyorum. Güzel. Putchar ile name'imi tek tek bastıracağım burada. Ve sonra birazdan, şimdi yapmadım ama birazdan yoruma alın bunu. Birazdan açacağım ve diyeceğim ki backslash n'i de bırak, alt alta yazdır. Yani burada döngülerle vesaire, yani C programlamayla bütünleştirmeye çalışıyorum dosyalarla çalışmanızı. Öyle direkt gösterip geçmek istemiyorum. Herhangi bir sorun yok dedi ekranda. A'dan Z'ye kadar tüm harfleri, küçük harfleri yazdırmayı başardık. İsterseniz şurada büyük harfleri yazmak istiyorsanız şuraya büyük harfleri ekleyip şurada da backslash n'i kaldırırdık. For döngüm çalışırdı. For döngüm çalışır ve dosyamıza başarılı bir şekilde A'dan Z'ye kadar gördüğünüz üzere İngiliz alfabesinin hepsini bastırmış olurduk. yirmi altı adet harf vardır İngiliz alfabesinde ve hepsini bastırıyoruz. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Güzel. İstediğimiz gibi burada bir döngüyle bu işlemleri de sağlayabildik. Şimdi burada öğrenmenizi istediğim, aslında bu dersi aslında biraz daha uzun çekmeyi düşünüyordum ama en, en iyisi iki derse bölmek. Burada yazma işlemi için. Bakın, putchar'ı gösterdim. Fputchar ile de yine ekrana tek harf yazabiliriz. Bunu göstermiş olayım bu derste. Önümüzdeki ders sizinle birlikte yine devam edelim. Bu yazma işlemi için başka functionlarımız da var. Onlarla devam edeceğiz. Sadece yavaş yavaş, hafif hafif alıştıra alıştıra gidersek daha mantıklı olacak sanırım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.